Boşa gelmedi bu çocuk demedim mi ben sana?
Bak Ecevit değil mi bu? Ha, babası da çıkıyormuş hapisten.
Aa, Naim de çıkıyormuş.
İşimiz iş bağlı.
Gördün mü Ecevit'i? Babası Naim de çıksın hapisten.
Bak Ecevit abi geldi mahalleye.
Vay halimize.
Merhaba, merhaba. Duydun değil mi? Babası da cezaevinden çıkıyor.
Aa, Ecevit geldi. Gördün mü? Babası da çıkıyormuş.
Geldi.
Ne haber?
İyi. Var mı hocada bir dalga?
Hüseyin biraz kötü olmuş.
İlgilendin ama değil mi?
Daha ne yapacak?
Ya olsun. Bırakmaz öyle ortada Ecevit. Değil mi Ecevit?
Tamamdır o mesele. Hazır mıyız?
Hazırız. Sait hazır mı asıl?
Oya. Gel gel.
Buyurun.
Dünkü kızın verdiği numarayı buldun mu?
Yok Sait Bey, yok yani sanki yer yarıldı içine girdi. Hayır internetten de baktım böyle bir dergi var mı diye. Yok. Yani çocuk ve gelişim, çocuk ve gelecek. Yok.
Dur dur ben buradan alırım. Alo.
Sait mi görüşüyorum?
Kimsin?
Annenin bir arkadaşı.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim lan senden, haber veriyorum.
Neyi?
Hapislerde çürüyeceğini. Dün gelen o kız var ya, o kız bizdendi. Bütün koğuşları gezdi. Mahkumlarla konuştu. Ruhun duymadı lan, ruhun duymadı. Hepsini bir bir polislere anlatacağız. Basacaklar orayı.
Ne basması? Ben saklayacak bir şey yapmadım. Ne basması?
Orada yediğini biliyoruz oğlum. O çocuklara ne işkenceler yaptığını biliyoruz. Bütün kirli çamaşırlarını dökeceğiz ortaya.
Kimsin sen be?
Bekle sen, bekle. Seni
Oya. Bütün işleri iptal et, öğleden sonra yokum. Çabuk, çabuk!
Gördün değil mi? Nasıl koştu ona gördün değil mi?
Kim?
Niye ya? Niye yaptı bunu ya? Niye?
Kim abi, ne diyorsun?
Ahu be ahu! Dün hapishanede niye beni arayıp çağırmadı koş diye? Niye Ecevit'i aradı?
Yok artık. Yok artık yani. Çüş ulan Ecevit'ten mi kıllanacaksın?
Ağzını yüzünü dümdüz edeceğim şimdi ha. Kıllanıyoruz mu dedik lan biz? Soruyoruz işte. Sor niye? Ya beni niye aramadı?
Ha da bu yüzden işte. Bir iş halledeceğine gideceğim, başını belaya sokacaksın. Bir belayı bulacaksın yine. Haklı oğlum kız. Ecevit bu gider akıllı bir yol bulur diye şey etti yani.
Sen de böyle mi düşünüyorsun?
Evet. Ecevit bela çıkarmaz ki.
Ecevit bela çıkarmaz ha. Sen unuttun galiba Ecevit kimin oğlu.